Arkadaşlar ben Görkem Karataş. Kanalıma abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Yorumlara güzel olduysa güzel yazın, olmamışsa olmamış yazın. Hemen bugün yanımda abim var.
Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın sakın ama unutmayın.
Evet arkadaşlar. Buradan bir oyuncumuz vardı. Bunu şeydi, yaralanmıştı bir maçta. Hemen onun şeyini yapıyoruz. Bugün Galatasaray, Fenerbahçe yaptık, Galatasaray yaptık, Barcelona yaptık. Bugün de Galatasaray yapalım dedik. Burnevil, Rarer, Galatasaray, kulüp adınız Fatih Terim. Onun hepsi de CD1. Hemen arkadaşlar şöyle takımımızı seçelim. Terre pizza formamızı giyelim. Evet arkadaşlar. Kayıtlı takımımızı yapalım. Böyle yapalım genel derece. Öyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. O da vlogu geliyor cumartesi günü değil mi abi?
Evet.
Bilgisayar alıyoruz arkadaşlar. Oyuncu bilgisayarı. Değil mi abi?
Evet.
Ona orada değişik bir YouTube kanalı açacağım. Onu da abone ve like etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Hemen maça gidelim. Arkadaşlar. Soru işten Kaslenda. Kaslenda pasını veremiyor Maradona'ya. Maradona'dan Iglesias. Herrera. Geri veriyor. Paslı paslı gidiyorlar gole.
Oradan vursan gol olacaktı.
Gol! 9. dakikada Harry Galatasaray 1-0 öne geçittiriyor Hervey. Topu aldı ama ben biraz önceden vurdum. Ama ben gol olmaz sanıyordum. Gol oldu. Size bir şey söylüyorum. Gördüğünüz gibi bu simülatör Ultimate yeni sürüm hileli skinler gelmişti onlara. Artık bu simülatörü de gelecek. Yayınlarımız iniyor şu an. Gösterdim arkadaşlar size de. Maradona. Barcelona'da oynuyor arkadaşlar Maradona. De Pablo. Kalecimiz kurtarıyor.
Onların adam bize pas veriyor ya.
Evet ya.
Topu alsana.
Hayır, taç yok. Abi o yüzden taç olsa topu kullanamıyoruz ama bize top gelir. İleri taç. Sonuç kullanıyor. Galiba Sonuç kullanıyor. Evet arkadaşlar. Fernando Sonuç. Hemen topunu kurtarıyor. Arkadaşlar bassana. Korner kullanıyor. Rokarte. Vasiliş. O top oradan dönmez ve kaleden vuruş yapacak kalecimiz. Ama arkadaşlar
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görkem de sizi seviyor.
O da vlogunu bugün ablam çekecek arkadaşlar, o da vlogunu ya da abim. Abim mi çeksin, ablam mı? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bu video bitince yorumlarınızı hep okuyacağım. En çok kimin ismi gelirse onun o da vlogu yapacağım. Yani o çekecek yani arkadaşlar. O da vlogunu yapmayacak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ailemiz büyüsün. Yeter bize. Arkadaşlar ETS 2 videosu da gelecek.
Tabi bilgisayardan arkadaşlar telefonla ETS 2 indirilmiyor. Şu an ben telefondan oynuyorum hep. Arkadaşlar biraz da zor oluyor telefondan oynamak gerçek. Siz PES 2020 oynuyor musunuz?
Uzaktan şut çeksem olur belki, değil mi? Dur. İşte bu.
Gol olmadı ya.
Gol gibi gözüküyor yani.
Evet. Ama güzel bir gol. Ya biraz daha yakından atsaydım gol olurdu bence diye düşünüyorum. Vasilic'den bassana. Arkadaşlar yakında top açılımı gelecek. Top açılımı yapmıştım bir videoda.
Birinci yarı girdi arkadaşlar. Galatasaray 1, Burnley 1 0. Bakalım. Maradona. Arkadaşlar ben de çıkartacağım Maradona. Çok güzel bir oyuncu. Barcelona'da oynuyor. Şu anda oynuyor mu bilmiyorum. Ama telefonlarda izlediğimde bazılarında oluyor. Arkadaşlar. Ebegois. Gol! Gol! Hervey ikinci golünü atıyor. Oyunda ikinci golüm. İkinci golü dedim. İki golü Hervey attı. Hervey hakkında ne düşünüyorsun abi? Bir de Egoist'ten. Egoist bu oyunda bir de şey Hervey.
Arkadaşlar takım güzel mi yorumlara yazın, bekliyoruz yorumlara yazmanızı.
Evet. Arkadaşlar bir kere Messi vardı, Ronaldo vardı, Neymar vardı. Ama arkadaşlar onlar telefonum birden kapandı. PES 2020'de silinmiş. Güzelim oyuncular gitti ya.
Helal kaleci helal.
Arkadaşlar kalecimiz iyi olması lazım. Oyuncularımız iyi değil. Pedro. Biraz geç gönderiyor. Arkadaşlar hiç Galatasaray maçına gittiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hem de kaçıncı sınıf?
Vur.
Ama arkadaşlar onlar biraz serbest vuruş yapmak istiyor. Gerçekten çok zor oynamak ama arkadaşlar ben biraz güzel oynuyorum. Akşama kadar şey oynuyorum arkadaşlar ben PES, PUBG. O yüzden alışığım. Arkadaşlar bir kere de Mustafa abimle şey yapacağız. Beraber PUBG oynayacağız. Değil mi abi?
Evet.
Bugün demiştim ama bugün yapamadım. Bayağı bugün 2-3 video çektim. O yüzden yapamadım. Korner kullanıyor karşı takım taraftarımız. Arkadaşlar doğum gününüz kutlu olsun gelsin. Doğum günüme çok az kaldı. 3 gün kaldı tamı tamına. 3 gün. 3 gün sonra benim doğum günüm olacak.
Gole mi gidiyoruz?
Arkadaşlar doğum günün kutlu olsun, beni deproja getirin biraz. Depresyona getirin beni.
Hadi be. Egoist. Gole mi gidiyor onlar? Gole mi gidiyor? Hayır. Rekarte kurtarıyor. Egoist'ten Hervey. Hervey. Hervey kurtarıyor. Vrani. Vrani. Gol kaçırmaz ya. Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar, videonun bitmesine çok az kalıyor.
Helal lan kaleci.
Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Size kanalıma abone ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.